7. dersimizde arkadaşlar bedava PNG ile PNG dosyaları ile nasıl bunları Adobe Photoshop ile ekleyebilirsiniz onu göstereceğim demeyeyim de, yani onu buraya aktaracaksınız arkadaşlar. Yani Adobe Photoshop'a aktaracaksınız. Burada bir sürü milyonlarca arkadaşlar böyle tasarım var. Bunları böyle güzel bir şekilde rengini mesela değiştirebiliyorsunuz. Mesela sarı, mavi, bakın açık mavi yaptık. Siyah yaptık. Hani beyaz tişört satacaksınız, siyah yapabilirsiniz mesela böyle. Sonra bunları arkadaşlar başlık, açıklama kısmı ve etiket girerek bunlardan böyle kolay bir şekilde, yani tasarım yapmak istemeyen arkadaşlar için uygundur yani bu. Böyle bir sürü tasarım bulabilirsiniz ve bunları bir pazar yerine dönüştürebilirsiniz ve bunlardan komisyon kazanabilirsiniz. Yani böyle bir göstermek istedim size. Bakın bir sürü var ve diğer eğitime videoya geçelim.